Slow parça insanın gönül telini titretir. İsmi ne kadar slow olsa da hiç ecnebi değildir. Yarım gönlümü yedin, bir tane bu dünyayı bana zehir ettin gibi efkarlı sözler en çok slow parçalara yakışır. Slow'u duyan kulak beyni uyarır. İşte slow çalıyor der. Slow parçanın ve atmosferin de etkisiyle gözler belertilir. Slow parçayı dinleyen bu şarkı beni buralara götürdü, şuralara sürükledi der. Halbuki aynı yerinde oturmaktadır. Slow insanı hiçbir yere götürmez. Bu aldatmacaya alet olmayın. Sevgili namzetinize sorun. Eğer slow parça seviyorsa işte o aradığınız romantiktir. Slow'u duyan kadının gardı düşer, kasları gevşer. Slow'u duyan çift üzerine rahat bir şeyler alır. Slow'dan sonra olaylar gelişebilir. İyi mi siz slow parçalardan oluşan bir liste yapın. Tam olaylar gelişirken slow'un bitmesi ve akabinde biraz dans etmeye ne dersiniz gibi diyen bir şarkı dersiniz diyen bir şarkı çalması olayları bölebilir, ambiyansa zarar verebilir.